Selamünaleyküm arkadaşlar. Kırıkkale, Balışeyh, Kenan Bey, Kenanbeyobası'ndayız. Ee, sezon sonunu e, değerlendireceğiz. Yaptığımız uygulamalarla ilgili bilgiler vereceğiz. Evet. Arkadaşlar burası şu anda ikinci sezonda. Biz e, bu bahçeyi geçen yıldan bu yana uygulamalar yapıyoruz. E, sonbaharda e, fidanın tam diplerine, şu halkanın içerisine, damlama halkasının içerisine Leonardo attık. Yaklaşık dokuz on kilogram. E, onun dışında elli santim, yetmiş santim uzağa e, küçük baş hayvan gübresi uyguladık. E, Mart'ta e, toprak altı gübre uygulaması yapıldı bu bahçede. E, fidanımız, bu fidanımız tam şu anda iki metrele, iki metrenin üzerinde. iki metreyi geçmiş. Şu fidanımız daha yüksek. Ee, geçen geldiğimize göre burası görebiliyorsanız e, sırt zaten bir tepenin tam ortasındayız. Şöyle etrafı da bir alayım. Yukarı doğru tepe devam ediyor. Tepenin tam ortası. Burası tepeden aşağı doğru iniyor. Ee, arkadaşlar burada e, sezon boyu yaprak uygulamaları yaptık. Damlama uygulamaları yaptık. Orada e, hümik asit yapma tankı var. Orada hümik asit yapıldı, verildi fidana. Fidan şöyle göstermiş olayım. Yavaşça yukarı doğru. Bu fidanımız rahat bir şekilde iki buçuk metrelerde. Çoğu fidanımız bir önceki videoya göre o zaman iki metreler yazıyorduk. İki, şu anda iki metrenin üzeri ve pişkinleşti. Şöyle şeyi de göstereyim. Bakın kalınlığı da göstereyim. Şöyle baş parmağımı şey yapayım. Bura nereye? bir yetmişler seviyeleri. Benim göğüs hizamdan daha yukarıda bir seviye burası. Şurada bakın aşağıdaki bu yılın sürgününün kalınlığı burası. Artık bu seviyeye geldi. Aşağılar daha da kalın oldu. Şurayı da göstermiş olayım şöyle. Ee, son bir aydır e, yaprak kalınlaştırma, şey özür diliyorum. E, beden kalınlaştırma ve pişkinleştirme uygulamaları yapıyoruz. Sonbahar e, uygulamalarıyla ilgili videolar çekiyorum. Bu bahçede de çektim. E, bunlar e, ilk yaprak döktürme uygulamamızdan önce tepeler kıpkırmızıydı. Şuralar kıpkırmızıydı. E, ilk uygulamadan sonra şurada yapraklar görülebilirse yaprakları hafifçe yaktırdık. E, azot uygulamasıyla yaprakları yaktırdık. E, bir de gelişimi durdurmaya çalıştık. Oradaki amacımız o. Gelişim şu anda durdu. E, hafif, e, çok hafif bir kızılımsı renk var ama o da bugün yarın kaybolur. Çünkü burada ikinci uygulamayı da yaptık. Önce kızıllığı kaybediyoruz. Sonra e, yaprak döktürmeye geçiyoruz. Kızıllık kayboldu. Artık yaprak döktüreceğiz. E, görüldüğü gibi bu fidanımız da iki buçuk üç metrelerde. Diğeri de ben yukarıdan aşağı indiğim için biraz kısa görülebilir. Şöyle göstereyim. Yukarıya doğru.
Ya güzel. E, geneli itibarıyla yüzde doksan, yüzde doksan beş e, bahçemiz başarılı. Bu yıl e, çok fazla da e, kuruyan olmadı. E, her yıl e, ufak tefek kuruyanlar olabilir. E, bu her bahçede olabilir. Özellikle büyük bahçelerde e, yani e, yirmi tane, otuz tane. Geçen yıl burada zannediyorum elli ya da yetmiş civarı. Toplam altı, altı bin küsür fidan var. E, elli ya da yetmiş civarı kuruyan vardı. Bu yıl o sayı yirmi otuz arasına düştü. E, oluyor. E, ne kadar ne yapsak, e, yani bu kadar fidan dikim aşamasında veya e, sonraki aşamalarda e, bazı e, eksiklikler veya başka türlü şeyler olup e, kurumalar olabiliyor. Bunlar normal karşılayacaksınız. yüzde beşi geçmediği müddetçe, yüz fidanda beş fidanı geçmediği müddetçe e, o kadar büyük bir problem olarak görmeyeceğiz bunu. Bu kurumalar her bahçede oluyor. Yani artık e, gelecek yıl nasip olursa artık bu kurumalar iyice iner. Belki birkaç tane e, olabilir. Ama e, yani bir şey de yani altı bin küsür fidanlı bir bahçede yani elli tane kuruma hiçbir şey. E, yani çoğu bahçelerde e, yüzde yirmi, yüzde otuzlara çıkabiliyor bu oran. yüzde ellilere çıkabiliyor. Daha yüksek de olabiliyor. Ama genel olarak e, zaten Kadir Bey e, gece gündüz içinde, e, Yusuf Bey sürekli destekliyor. E, yani birlikte şey yapıyorlar, bu bahçeyi devam ettiriyorlar. Yani kolay değil. E, yani bir ilaçlama dün akşam e, başladık. E, yani sekiz dokuz gibi ilacı hazırla, sekizde ilacı hazırlamaya başladık. on ikiye kadar e, bahçenin epey bir kısmını attık ama bitiremedik. Sabah tekrar atıldı. E, yani atılamayan yerlere. E, yani büyük bahçeleri yönetmek kolay değil. E, çok çalışmak gerekiyor. Ama çoğunlukla fidanlarımız iki metrelerin üzerinde iki buçuk metrelere gelmesi, bir kısmının üç metrelere geçmesi tabii bizde de moral ve motivasyon değerlerimizin yükselmesine sebep oluyor. Şu fidanımız rahat bir şekilde iki buçuğu da geçmiş, üç metreler, üç metre üzeri gibi. Şu elimin olduğu yer e, iki yirmi, üzerine yetmiş santim, seksen santim daha var. E, üç metrelere gelmiş. Burada daha önce baktığımda hafif e, dünkü uygulamadan önce kızıllık biraz daha kuvvetliydi. Yavaş yavaş o da azalacak. E, üst bölgelerde e, biraz daha rüzgarın falan e, daha iyi değdiği bölgelerde e, tamamen sararmalar olmuş. E, iyice zaten burada da görülebileceği gibi alt yapraklarda da sararmalar var. E, yani sararsın artık. Önemli olan e, şeyi bilirsiniz.
E, lüks arabalar e, çok kısa sürede çok hıza çıkabilir. Önemli olan hıza çıkabilmek değil. Her araba hıza çıkabilir. Ama önemli olan fren sistemi. Frenleyebilmek. Eğer e, bizim fidanlarda da e, fren sistemimiz iyi olmazsa e, bir dona yakalattırdığımız zaman bir yıllık emek e, tamamen boşa gider. Burada Kadir Bey yaz boyu şu herekleri, sopaları bağlamaktan, çözmekten zaten epey bir telef oldu. Çok çaba gösterdi. Ayrıca ot temizliği, yani sürekli çapalandı. Üç defa çapalandı fidan dipleri ama yine e, tekrardan ot, hafif bir ot çıkması olmuş. O önemli değil artık, e, yavaş yavaş donlar başlayacağı için e, o da e, şey, e, otlar da kuruyacaktır. Bu zaten sezonu artık e, kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk uygulamada bu biraz daha e, fazla etkilenip e, yapraklar sararmış. Artık sararsın. E, bir e, on gün içerisinde burada don olacağını düşünüyorum ben şahsen. Dondan kurtarmamız gerekiyor son bakımı, sonbahar bakımı olarak. E, donu önlememiz lazım. E, yani don zararını önlememiz lazım. Donu değil de don zararını önlememiz lazım. E, onun için e, ikinci uygulamayı da yaptık. E, yaprak tamamen dökülmezse üçüncü bir uygulama daha yapılır. E, bu şekilde don, dondan kurtarmamız lazım. Şu e, yaprakları bir an önce döküp şurada bakın aşağılar e, bu yılın sürgünün en altları tamamen kahverengileşmiş. Sonra üste çıktıkça hafif açık kahverengi. Sonra şu kısımlarda yeşil, yani yeşille e, kahverengi arası karışık. Daha yukarı çıktığımızda en uçlara doğru yeşil olan bölümler var. Onların da e, yaprak döküp kahverengiye dönmesini istiyoruz ki dondan bir zarar görmeyelim. İnşallah don zararı da olmaz. Bu, bu kadar emek, bütün tedbirler alındı. Allah emekleri zayi etmez inşallah. E, hiçbir zaten Allah hiçbir emeği zayi etmez de e, yani Allah yüzümüze bakar da inşallah dondan bir zarar görülmez. E, anlatmak istediğimizi o öyle söyleyelim. Şöyle bakın, e, iki yirmi üzerine bir yirmi daha var. üç buçuklara doğru geldi bu fidanımız. Bir sonraki fidanımız da üç buçuk metrelerde gibi. Şöyle gösterelim yukarı doğru. Artık maşallah çok güzel bir gelişim. E, bundan sonra e, halen gördüğünüz gibi yapraklar çok sağlıklı, canlı, diri. Şöyle göstereyim. Biz artık e, yapraklara zarar veriyoruz e, bir an önce döksün diye. Canlı, diri, gür. Ama e, ilk atılan ilaçtan sonra yaprakların bu kısımlarında e, artık e, lekeler oluştu. Oluşsun, yavaş yavaş hafif yakarak e, bu yaprakları döktüreceğiz zaten. E, bahçe e, Yani Allah'ın izniyle bir yani uyguladığımız güzel bir programla ve Kadir Bey'in insanüstü gayretleriyle belirli bir seviyeye geldi artık. Ve arada küçük fidanlar olabilir. Bazen yerini sevmez, bazen e, kökte bir sıkıntı olabilir veya bir ceviz kanseri olabilir. E, biraz gelişimi yavaşlatır. Ama e, zaten tedbirlerimizi alıyoruz, ilaçlarımızı atıyoruz. Sopa böyle havada kalmış. Şey fidana. E, önceden bu herekler fidanları düzgün tutuyordu. Şimdi fidan güzel kalınlaştı ki e, şöyle hemen çözmüş olayım. Artık herekleri e, fidanlar taşıyor. Yani kışın kestiğimiz yer şurası olarak düşünürsek aşağıda kalan kısım ne kadar? E, bir elli altmış santim. elli altmış santimden çıkıp iki buçuk metrelere, üç metrelere gelmek kolay bir iş değil. Yani fidan da e, rüzgardı, e, soğuktu, sıcaktı, iklim şartlarıydı. Ancak bu kadar olabildi. Bu fidan e, <laughs> yani e, ilk yıldan yan dallarını kırk elli santim vermiş. Bunlar bizim çok da işimize yaramaz. Boyunlu göz. Yani büyük olasılıkla da e, çok ince kaldıkları için kuruyacaklardır. Ama önemli olan şu bedeni pişkinleştirebilmemiz, kahverengiye döndürebilmemiz. İnşallah onlar da yavaş yavaş dönecek. E, e, şeyi bu, bu fidanı gösterme amacım yaprakların sararmış artık dökülme pozisyonuna gelmiş olması. Zaten bizim istediğimizde bu saatten sonra bunun dökülmesi. Bakın tutuyorum, düşüyor aşağı doğru. Şöyle yapraklar sararıp dökülüyor. İnşallah e, seneye yan dallarımızı aldığımızda diğer sene artık ufak tefek verime yatırmaya başlayacağız. Gelecek sezonda böyle başarılı geçirdiğimizde inşallah ondan sonraki sezon e, bu bahçede verim bekle-, bekleyeceğiz artık. Yani burada zaten e, bakım böyle güzel gittiği müddetçe e, verim de beklenir. İşte nasip olsa e, daha önceki yıldan e, böyle ya, e, burada olsak da ben burada değildim bu bahçeye. E, bu yıl bakıyoruz tamamen, öyle söyleyeyim. Bu geçtiğimiz sonbahardan bu yana bu, bu bahçede bakımlara devam ediyoruz. E, şey bakım derken tabii e, e, kontrol, e, ilaçtı, gübreydi, o tür şeyleri zamanında e, arttırıyoruz. Bir problem olduğunda o problemleri çözüyoruz. O tür bakımdan bahsediyorum. Ee, İnşallah daha da güzel olacak bahçe. Ee, seneye yan dallarımızı da aldıktan sonra artık ondan sonra verim.
E, <laughs> yani ben şimdiden e, yapılacak hasadı nasıl değerlendireceğiz onu e, planlamaya <laughs> çalışıyorum. Biraz e, çok erken görülüyor tabii. E, sadece uzattık. E, bir senemiz var önümüzde. Ondan sonra zaten e, seneye nasip olursa bu fidanların şöyle göstereyim. Keşke bir tanesini esas alsak da e, gelsek sürekli onu çekseydik. Şu anda şöyle baş parmağı bir iki baş parmağına yaklaşmış bu kısım. Aşağı daha da kalın. Ama şuraya esas alalım. E, bu fidan e, nasip olursa seneye şöyle bilek kalınlığımıza geldiğinde diğer yılda baldır kalınlığımıza getiririz. Ondan sonra zaten verim. En fazla iki yıl sonra e, bu bahçede yavaş yavaş verim beklemeye başlayabiliriz. E, kolay değil. E, hem maddi olarak hem de e, çalışma ve gayret olarak işin içindeyseniz, gece gündüz takip ediyorsanız Kadir Bey ve Yusuf Bey gibi, özellikle Kadir Bey gece gündüz burada yatıp kalkıyor. Burada kalıyor, ailesinden uzak, çocuklarından uzak. Gece gündüz bunlara çocuk gibi, bebek gibi bakıyor. Böyle bir bakarsanız bahçe olur. Ama diktim olsun da bu ceviz bahçeleri olmuyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi maşallah güzel bir şekilde geliştiler. Ee, yani yüzde doksan doksan beş zaten başarılı görüyoruz bahçeyi. Ee, seneye artık yan dallarımızı alıp diğer sene e, ağır ağır verime yatırıp iki sene sonra beşinci yıl artık buradan en kötü ağaç başı bir kilo üç kilo ürün bekleriz. Ortalama ben beşinci yıl için buradan beş kilo ürün bekliyorum. beş kilo ürün de çok güzel bir ürün olur. Burada on kilo ürün bile alınsa bahçe kendini çok güzel bir şekilde çevirir. Güzel de para bırakır zaten. Yani bu tür büyük bahçelerde temel problem su. Su da e, epey halledildi. Elektrik alındı. İnşallah yakında e, kullanım izni de verildiği zaman e, elektrik problemi de halledilirse su biraz daha e, düzene girer. Belki e, ileriki yıllar için bir iki sondaj kuyusu daha açılabilir. E, şu anki e, sondaj kuyuları yeterli olmayabilir. Çünkü ağaç büyüdükçe su ihtiyacı da artacak. Yani bu, bu yıl e, haftalık e, iki yüz litre ise gelecek yıl üç yüz litre, dört yüz litreye yavaş yavaş çıkmaya başlayacak. Toprakta geçirgen kumlu bir toprak zaten. Şöyle de göstermiş olayım. Şöyle kumlu, geçirgen bir toprak burası. E, su ihtiyacı daha fazla olacak. E, inşallah e, suda e, öyle ciddi bir problem yok. Allah nasip eder karlı geçerse e, yeraltı suları da çoğalacaktır. E, buradaki su probleminde e, Allah'ın desteğiyle, yardımıyla e, birazcık e, rahatlama olursa inşallah e, daha iyi olacak.
E, bu şekilde arkadaşlar bahçe güzel. E, bundan sonra yaprak e, sarartıp döktürmekle uğraşacağız. Daha sonra e, sonbahar uygulamalarıyla e, sezonu e, tamamen kapatacağız. Kadir Bey de biraz dinlensin. Ottu, e, herekti, sopaydı, bağlamaydı, e, ilaç atmaydı, sulamaydı. Koştur koştur insan da bir yere kadar ister istemez yoruluyor. Ya biraz Kadir Bey de dinlenirse bir e, üç dört ay, daha sonra tekrar yeni sezonda e, işlerimiz bu yıla göre biraz daha azalmış olacak. Çünkü sopa bağlama bu kadar fazla olmayacak. Sadece eğilen bükülen fidanlar olursa onlar düzeltilip bağlanır. E, seneye işler e, nereden baksak yüzde otuz yüzde kırk daha azalır. Bir sonraki sene sopayla işimiz pek kalmaz. E, sonra da zaten verim, verimle ilgili planlamaları yaparız. Verimi artırma ve, ve iç doldurmayla ilgili uygulamalarımızı yapıp bu bahçede öylece devam ederiz. Arkadaşlar herkese Allah böyle büyütmeyi, e, güzel bakmayı nasip etsin. E, kolay iş değil. Hem maddi hem manevi hem beden yorgunluğu olarak Allah herkese böyle e, güç kuvvet versin. Kolay bir iş değil. Ceviz gerçekten e, çok emek isteyen, e, çok gayret isteyen bir e, ürün. Ceviz bahçesi olarak söyleyelim. Çok hem maddi olarak hem e, çalışma olarak kendiniz işin içinde olacaksınız. En önemlisi o. Kendiniz işin içindeyse ve gece gündüz takibindeyseniz eninde sonunda bu iş olur. Ama e, uzaktan e, yani e, nasıl diyeyim, ben çalışmayayım, e, yaptırayım da biraz işler zorlaşır. Olmaz demiyorum, olur ama biraz daha zor olur. E, kendiniz işin içindeyseniz, takibini yapıyorsanız, gerekirse traktöre binip ilacını atıyorsanız, damlamayı gerekirse kendiniz açıyorsanız, ne kadar paranız olursa olsun bu işleri kendiniz takip ediyorsanız bahçeye başarıya ulaşacaktır. İnşallah herkesin bahçesi de başarıya ulaşır. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere.